Mükemmel bir fiyat performans sistemi istiyorsanız doğru videodasınız arkadaşlar. Benim param maksimum ekran kartı ve işlemciye gitmeli. Oyunlarda en yüksek FPS'yi almalıyım ve buna karşılık olarak verebileceğim en az parayı vermeliyim diyorsanız ve alacağınız sistem birkaç senede idare etmeli ise şu an bakabileceğiniz en iyi sistemlerden bir tanesindesiniz. İtopya sponsorluğunda hazırladığımız videoda sistemin gerçek oyun performansını görüyorsunuz. Kampanyalı satış bağlantısını hemen aşağıdan görebilirsiniz. Peki hangi oyunda kaç FPS alacaksınız? Sistemin içerisinde ne var? Parçalar kaliteli mi? Daha sonra bu parçalarıyla bu sistemi uzun süre kullanabilecek misiniz? Bunların hepsine doğru cevaplarımızı adım adım verelim. Öncelikle oyun performansını isteyenler için oyun performansıyla başlayalım. Red Dead Redemption 2'de sinematik bir deneyim sunar mı, kaldırır mı diyenler için 1080p Ultra'da ortalama 93 FPS aldık arkadaşlar. Yani 60'lı FPS'ler değil 90'lı FPS'ler çok güzel grafikleri olan bir oyunda karşımızda. Cyberpunk 2077 ile sistemi iyice zorlayalım dedik. 2077'nin Ray Tracing'i Ultra'da, DLSS'si Auto'dayken ortalama 72 FPS verdi. Maksimum 91 FPS'ye çıktı. DLSS'i 3 yaptık çünkü bu 4060 Ti ekran kartına sahip ve 4060 Ti Nvidia'nın en güzel ekran kartlarından bir tanesi. Ortaya çıkan sonuç ortalama 98, maksimum 139 FPS ile 72'den 90'lara çıkıyor. Yani 20 FPS teknoloji sayesinde ekstra yanımıza kar kalıyor. Formula 1 2022 ile yine zorlu oyunlarda devam edelim. 1080p Ultra High, RT High ile test ettiğimizde ortalama 78, minimum 52, maksimum 91 FPS elde ediyoruz. DLSS'i 3'e çektiğimizde minimum 109, ortalama 116 ve maksimum 129 FPS oluyor. Yani daha önceki ekran kartlarıyla yeni ekran kartları arasında sadece bir ayar farkı ile bile FPS çok yüksek miktarda oynayabiliyor. Assassin's Creed serisiyle de ben bu serileri hiç oynayamamıştım, bilgisayarım o zamanlar hazır değildi diyenlere Assassin's Creed Mirage testi yaptık. 1080p Ultra High ayarlarda ortalama 102, maksimum 137 FPS elde ettik arkadaşlar. Assassin's Creed oyunlarının motorları evrensel olarak hep sistemleri zorlar ama bu sistem gayet başarılı bir performans sergiledi. Son zamanlarda popüler olan, özellikle oyuncusunun arttığını gördüğümüz oyunlardan bir tanesi Returnal. 1080p Epic yani destansı ayarlarda Returnal'da ortalama 76 FPS veriyor. DLSS 3'ü açtığımızda ortalama 140 FPS'ye çıkıyor. Yani bunun yanına 144 Hz bir monitörde aslında en azından iyi gider. Ve Call of Duty oynayayım, Modern Warfare 2 atayım, 1080p'de ekstrem yapayım dediğiniz zaman da ortalama 103 FPS, %5'lik FPS'si 73, %1'lik en düşük FPS'si de 28 olan takılmayan online oyunlarda da akıcı bir deneyim elde edebilirsiniz. Tabi internetinizin de iyi olması lazım ama sistem o akıcılığı verebiliyor. Yine adeta bir oynamak istediğiniz oyunlar listesi olabilecek listeden devam edelim.
The Last of Us Part 1 1080p High ayarlarda bu güzel hikayeyi minimum 65, ortalama 89, maksimum 127 FPS ile oynarken %1 FPS'niz 63, binde 1 FPS'niz de 20 olacak. Peki optimize olmayan oyunlarda durum ne derseniz, zaten bu oyunların hepsi optimize değildi ama Marvel Spider-Man Remastered mesela testlerde en çok sorun yaratabilen oyunlardan bir tanesi. 1080p Very High ve RT High ayarlarda ortalama 83, maksimum 117 FPS aldık. %1 FPS'si 25, binde 1 FPS'si 1 oldu. Özellikle Spider-Man testinde darboğazı görüp yaşayabildik. Genel olarak ortalama 83 FPS ile güzel bir performans verirken, peki Very High'da yaparsak 1080p Very High'da olursa ne olur? DLSS 3 RT High açık olursa bu sefer binde 1 FPS'miz 22, %1 FPS'miz 36, maksimum 182 ve ortalama 121 FPS elde ediyoruz. Minimum FPS'miz de 98 oluyor. Demek ki 1080p Very High, RT High yerine DLSS 3 açık bir şekilde Marvel Spider-Man Remastered oynamak, normalde üst seviye sistemlerde bile bu ayarları açmadığımız zaman takılan ve bazen saçmalayan, darboğaza giren bir oyunu düzeltebiliyor. Oyununa göre, motoruna göre ayar yapma imkanımız olması da güncel DLSS 3 açabilmemizin bir diğer avantajı. Peki e-spor turnuvalarına uygun mu? Uygun arkadaşlar. E-spor kariyeri yapacaksanız buradan başlayabilir. Counter Strike 2'yi 1080p düşük ayarlarda özellikle işlemciye yüklenmek için test ettiğimizde ortalama 214, minimum 137, maksimum 312 FPS elde ediyoruz. %1 FPS'miz 96, binde 1 FPS'miz 57 ve sıcaklıklar 69'a 50 derece arkadaşlar. Yani sistemin burada özellikle yine 1080p oyun performansının çok iyi olduğunu, DLSS 3 açmanın bazı yerlerde FPS'yi %50'ye kadar arttırabildiğini, bazı yerde de oyundaki takılma ya da sorunları çözdüğünü görüyoruz. Normalde eksi verdiğimiz şeylerden bir tanesi bu tür sistemlerde işlemcinin üzerine stok soğutucu kullanılmasıdır. Stok soğutucular genellikle en yüksek frekansları desteklemez arkadaşlar. Ancak buradaki stok soğutucu işlemci ekran kartı kombinasyonu 1080p oyun oynarken gördüğünüz üzere gayet güzel sıcaklıklar verdi ve ciddi bir eksi değil. Yani sistemin fiyatını aşağıya çekmek için şu an bu işlemcide bence kabul edilecek bir kullanımı var. Bunun sıvı soğutmasını da isterseniz tabii ki İtopya'dan yükseltebilirsiniz. Hava soğutma yerine sıvı soğutma alabilirsiniz ama ortalama CPU sıcaklığı 69, 76, yine 69-70 derecelerde geziyor. Bu fiyat performans sistemi almak isteyen çoğu kullanıcının başta ben bunu yapmasına gerek olduğunu düşünmüyorum. İleride daha da serin olsun derse isteyen kullanıcı takabilir. Şimdi sistemin diğer özelliklerinden biraz daha bahsedelim. Bu sistemi alıp yıllar yılı kullanacak olanlar nelerden faydalanabilir, nelerden faydalanamaz ya da nereden burada fiyat performansı sağlıyor. Öncelikli olarak Intel Core i5 13400F işlemci çok güzel bir işlemci arkadaşlar. Bu sistemin işlemcisi özellikle çoğumuzun almak isteyeceği üst seviye işlemcinin frekanslarına çıkabilen, çekirdek sayısı o kadar fazla olmayan bir CPU birimi.
Özellikle render'da yapacaksanız, tek çekirdek performansına yüklenen işlemler de çalıştıracaksanız yine çok iyi olduğunu söyleyebilirim. Raptor Lake mimarili, 6 tane performans, 4'ü verimlilik olmak üzere 10 çekirdek ve 16 thread'i var. DDR4 ve DDR5 bellekleri destekleyen, PCI Express 4 ve 5'i destekleyen bir işlemci. Yani özellikle bu tür sistemlerde fiyat performans kullanırken bu da bizim işimize yarıyor. Çünkü burada kullandığımız anakart maliyeti düşüren MSI'nin Pro H610M DDR4 Micro ATX modeli. ATX gibi büyük değil, Micro ATX, daha az portu var. Keza bu sistemin bir eksisini daha söyleyeyim. Üzerinde USB tip A portları var. Eski tip büyük portlar ama yani böyle ön tarafta bir tip C portu falan arıyorsanız öyle bir port sunmuyor. Bunun için bir USB hub çoklayıcı kullanmanız gerekecektir. Bu anakartta temel olarak iki tane DDR4 bellek yuvası ile geliyor. 4 yuvası yok. Yine buradan maliyeti kurtarmış oluyor. Baktığımız zaman işlemci çevre birimlerinin üzerinde herhangi bir soğutma da bulunmuyor. Yani barebone diyebileceğimiz sadece temel gereksinimleri barındıran çok temel bir anakart. Anakartın burada sağlam olan kısmı PCB'si ve teknolojileri. Desteklediği teknolojide de PCI Express yuvası X16 olarak bize sunulmuş. PCI Express 4.1 yuvamız var. Ama zaten bizim taktığımız RTX 4060 Ti MSI ekran kartı da baktığımız zaman ne? PCI Express 4.0 bir ekran kartı. Yani anakart, ekran kartı ve işlemci mükemmel derecede uyumlu olmuş diyebiliriz. Gelelim ekran kartına biraz daha bahsedelim. MSI'nin GeForce RTX 4060 Ti Ventus 2X Black 8 GB OC Edition ekran kartı var. Metal arka plakası var. Zero Frozr yük altında değilken fanlar ötmüyor. Yani sistem ders, ödev, normal gündelik kullanımda ekran kartı fanlarını devamlı çalıştırıp çok yüksek ses üretmiyor. DLSS 3 desteği zaten malum. Tek 8000 güç bağlantısı ile geliyor. Yani güç kaynağı gereksinimi de yüksek değil. Sistemin bu Bitfenix kasa ve güç kaynağıyla gayet rahat çalışmasını da bu seviyede sağlayabiliyor. Sistemde özellikle kasanın da çok üst seviye bir kasa olmasına gerek yok ve bu fiyat performansa yine katkıda bulunuyor. Buna özellikle daha sonra bir sıvı soğutma takabilir misiniz? Takabilirsiniz. Üst kısma normal ekstra fanlar takarak da soğutmasını iyileştirebilirsiniz. Goodram'in RAM'i kullanılmış. Tek ve çift RAM olmak üzere iki tane seçenek var arkadaşlar. Çift RAM kullanıldığı zaman performans %10, %15 fark edebiliyor. Hem oyun performansı hem de 8 GB özellikle RAM tek başına her zaman yeterli olmayabiliyor. Ama benim şu an onu alacak kadar param var diyorsanız alabilirsiniz. Yarın öbür gün tek RAM'i satıp 2 RAM alarak upgrade edebilir ya da İtopya'da bu hizmeti alabilirsiniz. Test ettiğimiz sistemde çift RAM olduğunu, 2 tane RAM olduğunu da belirtelim. Alırken bu şekilde alırsanız baştan testte gördüğünüz performansı aynen alırsınız. Eğer tek RAM ile kullanırsanız %10 FPS'leri düşürebilirsiniz. Bunu da rahatlıkla söyleyebilirim. Depolamada da yine Western Digital'in SSD'si kullanılmış. SN350 NVMe M2 500 GB'lık bir SSD, 2400 MB okuma, 1500 MB saniye yazma vaat edilen hızı var. Bir Testte 2488'e 1876 ile vaat edilenin üzerinde bir özellikle performans gördük. Güç kaynağı Bitfenix'in BP600 modeli 600 Watt 80 Plus ve 120 mm bir fan ile soğutuluyor. Bu sistemin gereksinimi 600 Watt ile fazlasıyla karşılanabiliyor arkadaşlar. Bitfenix Nova 5 SETG'de kasa kullanılıyor. 4 adet 120 mm ARGB fan ile birlikte geliyor. Ön kısımda 2 adet USB tip A 3.0 portu bulunuyor. Gayet kompakt boyutlarda kolaylıkla masanın altına ya da üstüne koyabileceğiniz bir kasa arkadaşlar. Sözün özü, zaten buradaki sistem özelliklerinden Teknopatlar artı ve eksileri çok rahat bir şekilde görebiliyorlar. Eksiler dediğimiz gibi hesaplı bir sistem olmasından kaynaklanan çok üst düzey bir anakart mesela kullanıp USB tip C portu, ekstra bol bol port, öyle 2.5 gigabit Ethernet ile falan da gelmiyor, bir Wi-Fi ile de gelmiyor. Ethernet kablosunu takıp internete bağladığınız, oynadığınız iyi işlemci, iyi ekran kartı, temel SSD ve RAM barındıran, temel özellikleri barındıran bir sistem. Bu devirde özellikle kampanyalar ile bu tür bir sistemi birkaç ay öncesiyle birkaç ay sonrası almak arasında da biliyorsunuz çok büyük bir maliyet farkı var. Muhtemelen siz videoyu izledikten birkaç ay sonra buna benzer bir sistem toplanımı maliyeti değişmiş olacak. Bundan önceki aylarda da yine farklı fiyatlara geliyordu. O yüzden yeni kampanyalarıyla 2024'ün başında bizim sizlerle videoyu paylaştığımız tarihte bakmanız gereken fiyat performans sistemlerden bir tanesi. Stoklar varken değerlendirmenizi, ihtiyacınızı karşılayacaksa almanızı tavsiye ederim. Bütün performans testlerini gördünüz. Artıyı, eksiği, içindeki parçaları, bütün özellikleri sizlerle paylaştık. Her zaman olduğu gibi yorumlarınızı bekliyoruz. Sizin istediğiniz sistem fiyat aralığı nedir? Sizin istediğiniz sistemde hangi işlemci ve ekran kartı olmalı ve siz ne için kullanacaksınız yorumlarda bize söyleyin. Technopat'ta yepyeni sistem toplamalarla ve yepyeni sistemlerle karşınızda testlerle bunları paylaşalım. Yeni videolarda görüşmek üzere. Ben Ali Güngör. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.